Öbür tarafta sokaklara baktığınızda e, her türlü melanet, her türlü necaset, her türlü küfür, her türlü haram, her türlü adaletsizlik, hukuksuzluk, her türlü ayırmacılık, kayırmacılık, rüşvet, her türlü Kur'an ve sünnetin yasak ettiği, haram ettiği her şey. Caddelerde, sokaklarda, iş yerlerinde, iş hanlarında, bankalarda, devlette harıl harıl devam ederken, yani tekkeye sağ adımla mı girdin, işte kaç adımda girdin veya işte boynunu ne kadar büktün, ne kadar bükmedin, onun şöyle silsilesi vardı, onun böyle silsilesi yoktu, o şöyle bir şeyhti, o böyle bir şeyhti. Ondan sonra bu işte namazda baş parmaklar kulağının alt memesine mi değmeli, üst memesine mi değmeli? Namazı kılarken biz ellerimiz bağlamalı mıyız? Nereye bağlamalıyız? Göğüs hizasına mı bağlamalıyız? Göbek hizasına mı bağlamalıyız? Biz bunlarla haşır neşir oluyoruz ve İslam'ı bu döngünün içerisinde alıyoruz. Bu döngünün içerisinde tutuyoruz. Cumalar kılıyor muyuz, kılamıyor muyuz? Nerede kılacağız, nasıl kılacağız? Biz cuma kılınması için hangi cami seçildi, hangisi seçilmedi? Cuma'ya gidecek olanlar seç, hangi seçilmiş zümreye ait? Bunlar konuşuluyor. Bunları konuştuğun müddetçe sen İslam olmuş oluyorsun. Bir yerde adaletsizlik varmış, işte bir yerde hukuksuzluk varmış. Bunlara gözünü yumacaksın. İşte Amerika'da e, adaletsizlik, hukuksuzluk varmış, gözünü yumacaksın. İnsanlar haksız bir şekilde cezaevlerine atılıyormuş, gözünü yumacaksın. Ama Amerika'da birisi bir polis teşkilatına Müslüman bir müdür atanmış, Amerika İslam oldu diyeceğiz, alkışlayacağız. Veyahut da Prens Charles'ı Müslüman yapacağız. Prens Charles da Müslüman diyeceğiz. Prens Charles da Müslüman olacak diyeceğiz. Prens Charles Müslüman diyeceğiz. Gizli Müslüman diyeceğiz. Biz İngiliz kraliyet ailesini, hatta bir de e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ehli beytinden diyeceğiz. O İslam dini de kurtardık, kendimizi de kurtardık, dünyayı da kurtardık.